1,5 yıl aradan sonra keyifli bir fuar oldu bizim için. Müşterilerimizle tekrar bir araya geldik. Yurt dışındaki müşterilerimizle bir araya geldik. Tekrar o heyecanları yaşadık. Unutmuşuz. Herkes için bir motivasyon oldu. Yeni müşteriler geldi yurt dışından özellikle. O çok motive edici oldu bizim için. Yurt içinde zaten gerek mağazacılık, gerek satış noktalarımızdan her zaman bir talep görüyoruz. Fuarda da yeni ürünleri görmek için hem de toplu alışveriş yapmak için geliyorlar. Ben olumlu olarak ve iyi geçtiğini düşünerek düşünüyorum. İşe de yansıdı. Umarım bundan sonra da bir daha böyle kapanmalar olmaz, böyle sıkıntılar olmaz. Bu hareketlenen ticaretimiz de devam eder. Yurt dışına özellikle talebin artması sevindirici. Türkiye herhalde bu noktada son dönemlerde ciddi talep almaya başladı. Ve bu talebin giderek de artacağını düşünüyorum ve bu fırsatı iyi değerlendirmeliyiz. Ayağımıza, önümüze güzel bir top geldi. Bu topu hep birlikte iyi vurursak Türkiye'ye çok daha ciddi kazanımlar sağlarız. Biz kurum olarak elimizden geleni yaptık. Bu sene de zaten ihracat birincisi olarak onu da gururla söylüyorum. Görevimizi iyi yaptığımızı böylelikle görmüş oluyoruz. Seneye de inşallah aynı şekilde devam edeceğiz. Hep birlikte yurt dışına saldıralım diyorum. Yıllardan beri satış noktası olarak çalışan kuyumcular Türkiye'deki başarıyı ve mağazacılığı görünce Türkiye'de iyi mağazacılık yapıyoruz, iyi perakendecilik yapıyoruz. Dolayısıyla bunun yansımaları dışarıdan da gözüküyor. Özellikle müşterilerimiz tarafından gözüküyor. Onlar da bu sistemin içerisine dahil olmak istiyorlar. Özellikle bize yakın çevreler, Balkanlar, Makedonya açılıyor. Bulgaristan'da ikinci ve üçüncü mağazamızı açıyoruz. Arnavutluk'ta ikinci mağaza açıldı. Şimdi Priştina'da tekrar açılıyor. Bratislava, Slovakya'da açılıyor. Kuzey Amerika'da ciddi talep var ancak seyahat sorunundan dolayı bir türlü hem biz gidemedik hem onlar gelemedi. Orada da ciddi talepler var. Peru'da ilk mağazamızı açmıştık. Sonrasında diğer ülkelerden de talepler gelmeye başlamıştı. Panama gibi. Amerika'da Manhattan'da ikinci mağazamızı açtık. Dolayısıyla yurt dışı açılımları mağazacılık açısından faydalı. Almanya'da iki tane daha mağaza açıyoruz ve bu franchise şeklinde açıyoruz. Üç tane kendi mağazamız var. Franchise şeklinde de Almanya'da faaliyete geçmeye başladık. Bunları görmek çok güzel tabii ki. Yıllardan beri ekmiş olduğunuz tarlanın verimli olarak ürün verdiğini görüyorsunuz. Yurt dışına ağırlık vereceğiz. Çünkü Türkiye'de belli bir doyum noktasına ulaştık artık. Gerek Zenne ve diğer markalarımızla. Yakın ülkelerden başlayarak diğer ülkelere yavaş yavaş giderek yurt dışı ağını da Türkiye'deki gibi büyütmeyi hedefliyoruz. Bir sene oldu kuruluşu.
Bir sene içerisinde 16 mağazaya 100'ün üzerinde de satış noktasına ulaştı. Önümüzdeki yılın sonuna kadar 60 tane de yeni kontrat yaptık mağaza olmak üzere. O da çok çabuk ilerliyor. Sanırım Blue Diamond'ı biz 3 sene içerisinde 120 mağaza yaptık. D Diamond'ı herhalde 1,5 sene içerisinde 120 mağaza yapacağız, öyle gözüküyor. Daha önce yapmış olduğunuz ve başarılı olarak yürüttüğünüz bir sisteme ikincisini, üçüncüsünü entegre etmek daha kolay oluyor. Oradaki tecrübeleri kullanıyorsunuz. Kuyumcu da güveniyor. Bir markayı almışlar, belli bir noktaya getirmişler, ikincisini getirmişler. Dolayısıyla üçüncü markayı da kaçırmayalım bölgemizde diyorlar. Genelde öyle bir savaş var işte. Blue Diamond'ı alan, Zen'i alan sonra Blue Diamond'ı alıyor. Hadi ben bunu kaçırmayayım diyor, D Diamond'ı almak istiyor. Dolayısıyla böyle başarılı gidiyor sistem. Biz de çok mutlu oluyoruz. Bize de ayrı bir heyecan veriyor tabii. Şimdilik çok iyi. Bakalım.